Teğmen Çelebi'yi hep Teğmen ile yaptık. İsterseniz e, Milletvekili Çelebi diye artık söyleyelim.
Evet.
Milletvekili e, Çelebi, e, biz tanıdığımız günden beri ne değişti de bu kadar çok e, şu anda e, büyük bir şekilde kendisine saldırıya uğratıldı? Tez şunun üzerine Teğmen Çelebi değişti ve AK Parti'ye geçti. Hatta daha da ağır bir kelimeyle celladına aşık oldu. Öyle deniyor, öyle söylüyorlar. Peki Teğmen Çelebi ilk konuştuğu andan itibaren bugüne kadar fikirlerinde gram değişiklik var mı? Veya hayatında bir değişiklik var mı? Yani Teğmen Çelebi demeyeyim, yine Milletvekili Çelebi'ye gideyim. Zenginleşti mi? Mesela zengin bir insan mı oldu? Mesela e, milyon dolarlık bir adam mı? Arabaları, katları falan mı var mı? Benim bildiğim kadarıyla geçen günde açıkladı. Hala kirada oturan, iki yüz bin lirada şey borcu olan, <laughs> kredi borcu olan bir insan. Hala bu şekilde yaşıyor. Hayatında zenginleşmedi. Yani siyaseti bir zenginleşme aracı olarak kullanmadı.
Bir çıkar aracı olarak
Çıkar alacak hiç kullanmadı. Yaptığı çalışmalara baktığınızda da en çok şeyde çalışma yapan milletvekili hala e, mecliste. Atatürkçü kimliğinden vazgeçti mi? Yani bildiğiniz bugüne kadar Atatürkçü, yani C H P'nin içerisinden ayrılma sürecini unuttunuz mu arkadaşlar? Bu, bu insanlar bir grup olarak ayrılmışlardı oradan ve belli sorular sorarak ayrıldılar. Hatırlayın, İçerideki bir gruba on Aralık mı? on Aralık hareketi.
on Aralık.
hareket.
on Aralık hareketine bazı sorular yöneltilerek çıktılar. Dediler ki kardeşim bu sorulara cevap verecek misiniz? Baktılar ki cevap vermiyorlar. Kılıçdaroğlu'na randevu istedi, kimse vermedi. Dedi ki kardeşim ben bu tarzda bir yapıyla çalışamam dedi ve çıktı dışarıya. Mesela bu sorduğu sorular hiç tartışıldı mı kendisini eleştirenler? Çünkü baktığınızda eleştirenlerin çoğunluğu Teğmen Çelebi'nin değiştiğini söylüyorlar. Adam C H P'nin içindeyken muhalefet etmeye başlamıştı. Yapıya itirazını orada söylemeye başlamıştı. Buradan bir çıkar oluşturmak adına çıkmamıştı ki oradan. O zaman şöyle gelelim. Hani diyorlar ya, oradaki sorduğu sorular neydi? İşte bunlardan bir tanesi H D P ile e, yapılan işbirlikleri, Atatürk'e e, dışlama politikaları, onun dışında işte bu tezkereler ve diğerlerinde e, farklı e, konuşma e, yapıları, e, ittifak içerisinde e, farklı ittifaklarla yapılan e, ne diyeyim, teknik olarak itiraz ettiği konular.
Baktığınızda her biri ilkesel duruşlardı ve ilkesel duruşlarını söyleyerek çıktı bu insan. Ben birçok kişinin farklı şekilde çıktığını biliyorum. Bu kaderi maalesef Türkiye'de bir de şey yaşıyor. Nedim Şener yaşıyor. Nedim Şener için de aynı şeyi söylüyorlar. Nedim Şener için kapılara gittik, yaptık, çok değiştin. Şimdi Nedim Şener ne değişti? Yani Nedim Şener ne farklılık oldu? Yani geçmişte A partisindeydim, B partisine mi geçti? Nedim Şener geçmişte yazdığı farklıydı, bugün başka bir şey mi yazmaya başladı? Nedim Şener ilkelerinden mi taviz verdi? Veya A partisinden siyasete atıldı, oradan milletvekili oldu, B partisine mi geçti? Teğmen Çelebi'ye de aynı şeyi söylüyorlar. Biz senin için gittik, orada kapında durduk. İşte onu yaptık. Sen o zaman değiştin. Ya soru soruyorum bakın. Nedim Şener zenginleşti mi? Nedim Şener'in hayatında büyük bir değişim mi oldu? Yok. Hiçbir şey değişmedi. Hayatındaki aynı adam. Aynı zamanda aynı yerde olanlardan bir tanesi H D P milletvekili oldu. Hiç kimseden siz lafı duydunuz mu? Biz senin kapında durduk. Seni Atatürkçü biliyorduk. Seni ilkesel biliyorduk. Ya sen nasıl H D P'ye gittin diyen bir tane kişinin itirazını duydunuz mu mesela? Hiç duydunuz mu? Veya bugüne kadar Nedim'in Atatürk'le ilgili tek bir kelime laf söylediğini duydunuz mu kenarda? Sağda solda veya orada burada. Devletle ilgili bir şey söylediğini duydunuz mu? Ama katil devlet diyen kişiye hiç kimsenin şu lafı dediğini duymadım. Biz seni savunmuştuk orada dediğini hiç duymadım bakın. Aynı şey Teğmen Çelebi için de geçerli. Bakın şunu söyleyebilirsiniz. Teğmen Çelebi'nin yaptığını onaylamıyorum diyebilirsiniz. Şunu söyleyebilirsiniz. Ben atıyorum C H P'liyim dersiniz. Kardeşim sen C H P'den AK Parti'ye geçtin, artık ben seni sevmiyorum. Ya tamam, bunu anladım. Bunu anlarım. Ama ilkesel olarak neyinden hoşlanmadığınızı söyle, söylediğinizde kullandığınız kelimelerin içi boş kardeşim. Çünkü o itirazları eğer yapacaksanız ve şu lafı söylüyorsanız, cellatına aşık olmak diyorsanız, bütün kanun, kanun hükmündeki kararnameye atılanların FETÖ'cüleri geri alacağım diyorsanız, bunu nereye oturtacaksınız? Hangi cellattan bahsediyorsunuz? Hani devlete sızmıştı bu adamlar? Siz dışarı çıkarttığınızda bunun için uğraşacaktınız. F tipinden FETÖ'ye geçemeyen, F tipinden FETÖ'yü aklayıp bu sefer cemaate dönenlerle nasıl e, cellatınıza aşık olacaksınız, olmayacaksınız? Hadi onu geçtim. Devamlı devlete, katil devlet diyenlerle hiç aşık olmuyor musunuz? Osman Öcalan'ın mektubunun devamlı söyleyenlerle Abdullah Öcalan'ın anıtını diktireceğiz diyenlerin siz hiç itiraz etmediğinizde cellatınıza aşık olmuyor musunuz arkadaşlar? Hı? Türkiye'nin çıkarları konusu konuşulduğunda Libya konusu, Suriye konusu, tezkereler konusu, mavi vatan konusu, bu konularda farklı tezler sunarak ben bunları desteklemiyorum dediğinde cellatınıza aşık olmuyor musunuz arkadaşlar? Hiç mi itiraz etmiyorsunuz bunlara? Hiç itirazınızı duymadım, böyle bas bas bağırarak itiraz ettiğinizi duymadım. İlkesellik olarak suçladığınızı da görmedim kimseyi. Ama bu garibanın suçu neydi? AK Parti'ye geçmesi. Eleştirin arkadaşlar. Bakın şunu eleştirin. AK Parti'ye niye geçtin diye eleştirin. Ama cellada aşık olma tabirini kullanacaksanız son dönemde bu bıçağı yalayanların kim olduğuna bakmanızı tavsiye ederim. Tamam mı? Bu bıçağı kim yalıyor? Şimdi düşünün ya. Bakıyorsunuz A partisine, işte B partisine milletvekilleri de verilebilir. Ona diyorsunuz ki H D P'ye de bakanlıklar verilebilir. H D P milletvekili çıkıyor diyor ki kardeşim biz emniyet teşkilatını biz yapılandıracağız. Bunu söyleyen insanlar da var. Asker kökenli. Hiçbiriyle ilgili tek kelime sarf ettiğinizi görmedim ben. Hepimizin harp okulunda öğrendiği en önemli felsefelerinden bir tanesi olan biz bu milleti ve vatanı seviyoruz lafının içerisinde soykırımcı bir noktaya getirenlere, soykırımcı diye söylenenlerle ilgili çıkıp kardeşim bu partide bunlar ne arıyorsunuz diye yüksek sesle söylediğinizi görmedim. Kendi partinizden, A partisinden seçilmiş ama B partisine gidenlerle ilgili kardeşim siz C H P'de seçildiniz. Nasıl başka partiye gidiyorsunuz? Sizin oylarımızı geri veriyoruz diyenizi duymadım. Hatta tam tersine şöyle söylediniz. Başka partiye geçmek bizim için güçlendiricidir. E peki o zaman ilkesel olarak karşıysanız masada AK Parti ile ilgili bu kadar sıkıntınız varsa ve bu olaya AK Parti değil de ilkesel olarak bakıyorsanız e Davutoğlu, Davutoğlu nereden geldi? Ali Babacan nereden geldi? Veya Cumhurbaşkanı adayı olarak göstermeye çalıştığınız o dönemde hani cellata aşık olmak hikayesi diyorlar ya, Cumhurbaşkanı iken Ergenekon ve Balyoz süreçleri içerisinde Abdullah Gül neredeydi de onu Cumhurbaşkanı adayı yapmak istiyordunuz ve hiç buna itiraz etmiyordunuz? Sizce kim kimin celladına aşık olmuş durumda ya?
Bakın yine söylüyorum. Peki. Siz ilkesel olarak deyin ki kardeşim ben yaptığın hareketten hoşlanmadım. AK Parti'yi de sevmiyorum. Başımın üstüne yeriniz var. Bu bir eleştiridir. Neyini gördünüz bu, bu adamın ya? Neyini gördünüz? Bu adam C H P'nin içerisinde bu itirazları o zaman yaptı. Kardeşim bu adam dediklerinin hangisine katılmıyorsunuz? Dönüşüme mi katılmıyorsunuz? H D P ile işbirliğine mi katılmıyorsunuz? Hepimiz P K K ile bu kadar mücadele ederken P K K'yı övenlerle ilgili masada pazarlıklar sürerken bu adam itiraz etmesin mi istiyordunuz? Sussun ağzın devam mı etsin diyordunuz. Neyi diyordunuz ya? Yani neyi, neye itirazınız var ya? Bakın bir kez daha söylüyorum. Herkes kimin seçerse seçsin. Kiminle yol yürürse yürüsün. A partisinden B partisinden gidenler beni çok fazla ilgilendirmiyor. Kim nereye giderse gitsin. Ama eğer birisinin şeref, namus, izzetle ilgili kelimelerini söylüyorsanız altını doldurun.